Evet, video başladı. Herkese merhabalar, hep hep merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sizlere oyunlar önereceğim. Yani yine bu Steam'de oyun önerme part iki diyelim. Hatta bölüm iki diyelim, ne partiye. Bu haftanın son videosu olabilir. Yani iki hafta video gelmeyebilir, haberiniz olsun. Sebebi sınavlar. Sınavlar başlayacak arkadaşlar. Bizim hatta yani bugün on iki kırk ikide ben bunu çekiyorum. Hatta yarın okula gideceğim ama yine de hemen hızlıca çekeceğim. Hatta indirime girmiş oyunları da size bahsedeceğim. Ben de aralarından bir tanesini aldım. Önemli bir oyun. Onu da video sonunda hemen sizlere anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ilkbahar indirimleri var. Saat, e, y-, saatle alakalı yirmi Mart sekize kadar arkadaşlar. Yani toplam bugünü on dokuz Mart çarşamba olarak sayarsak son bir gün kalıyor. Yani bence almanızı tavsiye ederim. Ben bunu, e, yani şu an tam saat on ikiyi geçti. Ben bunu s-, okuldan geldikten sonra hemen atacağım arkadaşlar. üç dört aralarında. Sizlere önerdiğim oyunlar arkadaşlar ilk öncelikle kesinlikle ve kesinlikle benim de yok bunu tam söyleyeyim ya. Bunu da benim de yani ben de bunu aldım arkadaşlar. Battlefield bir. Bunu kesinlikle alın arkadaşlar. iki dolar. iki dolar yani kırk dolardan düşmüş arkadaşlar. kırk dolar yaklaşık olarak bin dört yüz elli altı T L diyor. iki dolar ise yetmiş iki lira mı ne diyor, öyle bir şey. yetmiş üç lira civarında. Yani şey gibi düşünün, yetmiş iki lira doksan yedi kuruş falan filan. O civarlarda e, Battlefield bire öneririm. Mesela burada benim arkadaşlar var. Bu arada seksen bir gigabayt, haberiniz olsun. Yani eğer oynamayacaksanız bir arkadaşlar yani, e, alın, Steam hesabınızı satarsınız falan filan. Yani yine para kazanırsınız yani. Party Club'ı da almayı unutmayın diyeceğim ama maalesef ki on yedi Mart'ta çıktığı için on yedi Mart'a özel, yani daha iki gün önceye özel arkadaşlar ücretsizdi. Ben o zaman atamadım. Kusura bakmayın. Bu arada e, Pathologic üçü alabilirsiniz. Ücretsiz. E, herhalde yirmi bir Mart'a kadar mı ne öyle bir şey. Yeni Pathologic ikinin arkadaşlar o da yaklaşık olarak bir on beş yirmi dolar. Bunun yeni versiyonu. Yani işte üçüncü, e, üçüncü chapter'ı. Almayı unutmayın bence. Çok güzel bir oyun. Yani YouTube'da videolarını izliyordum. Kendim oynamadım. God of War var. Paramız yetmeyebilir. Yani yetenler varsa almayı unutmasın. Bu arada şu oyunu harbiden almak istiyordum. Liar's Bar. Bunu Tuğkan abi oynamıştı. Elraenn falan filan işte. Elraenn niye diyorum ya. Tuğkan abi işte. Tuğkan abi, Mert abi falan hep ekipçe oynamışlardı. Çok güzel oyun. Ama alırsanız da arkadaşlarınız falan filan olması gerekiyor. Yani tek başınıza oynanacak bir oyun değil. Başka önereceğim bir tane daha oyunum vardı. Bu arada Y S yirmi beş indirime girmiş, haberiniz olsun. İsteyen alabilir. Ee, neredeydi oyun ya? Bir dakika. The Forest mıydı neydi ya? Bir dakika. Bir yazalım da şuraya. Arkadaşlar mouse kullanamıyorum. Mouse'un ayarı bozuldu. Yani da, mouse'um direkt bozuldu zaten. Forest.
Herhalde indirimde haliydi. Evet arkadaşlar. on, e, on dolar elli sentten iki nokta kırk bir dolara düşmüş arkadaşlar. Almayı unutmayın. Yani seksen veya yetmiş dokuz T L civarlarında büyük ihtimal. Yani yanlış bilmiyorsam. Bir dakika hemen hesaplayalım arkadaşlar. iki dolar kaç T L? yetmiş üç lira kırk kuruşsa iki dolar kırk sentte kaç oluyor? yetmiş üç işte kaç olur ki? üç, yetmiş yedi civarlarında geliyor arkadaşlar. yetmiş yedi T L falan filan. Eğer o kadar paranız varsa, e, kredi kartına veya papara falan filan o civarlardan. Bu arada hashtag reklam değildir. Haberiniz olsun. Evet, devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada Backrooms almayı unutmayın. İyi oyun yani bence. üç nokta yirmi üç dolar. Haberiniz olsun. Önerdiğim oyunlardan birisi. Ama bence ilk olarak, ilk olarak laptopunuz veya bilgisayarınız iyiyse, iyi de değilse yine de Battlefield bir almayı unutmayalım. Harbi bakın yani o kadar indirime gelmiş ki yani bence alınmalı. Aslında Xbox'ta bir kere beş T L mi ne olmuştu? De Xbox olmayanlar falan filan. Arkadaşlar Hitman var. Yani bu oyunu bilmiyorum. E, videolarını izlemedim ama e, Instagram'da çok gördüm böyle. Sizlere de öneririm. Belki bu tarz oyunlar ilginizi çektiğiniz, ilginizi çeker. Yani çekenler varsa arkadaşlar, ilginizi çekiyorsa alabilirsiniz. on dolar resetten düşmüş. Alabilirsiniz yani, bence önerilir mi önerilir diyeceğim. Hikayeli bir oyun herhalde. Aynen öyle, hikayeliymiş. Ee, başka burada önerebileceğim Zort var. Ya bu da arkadaşlar şey işte yani korku oyunu yine aynı şekilde. Ama bir yandan da grupta oynayacağınız zaten biliyorsunuz Ebony One falan filan hepsi oynamıştı. Yani girip e, YouTube'a Ebony One Zort oynuyor falan filan deyin. Yani yazın oraya. Yazdıktan sonra o videoyu izleyin. İzleyince zaten ilginizi çekerse alırsınız. Çekmezse de almazsınız. Yani durumumuz varsa arkadaşlar. on doların altı diyeyim bakayım. on doların altında neler varmış. Euro Truck Simulator iki var. Öneririm. Bende yok ama öneriyorum. Yani ben de almayı düşünüyordum ama maalesef alamadım. Arkadaşlar Son of the Forest. Ee, yine The Forest var. İlginizi çekerse alabilirsiniz. Battlefield bir. Kesinlikle alın baba. Kesinlikle bak. Anında. Lütfen alın ya. Harbi bak. Yani bu kadar düşmüş. Aslında Xbox'ta daha uygun da. Neyse tamam boşverin ya Xbox. Evet, bundan sonra Dead by Daylight almak istiyordum. İyi oyun. Bence yani benim tarzımda iyi oyun. Tam benim ilgimi çekecek bir oyun. Fakat alamadım. altı dolar kaç T L'ye mal oluyor? Hemen bakıyorum dostlar.
iki yüz yirmi T L, e, maalesef o kadar paramız yoktu. Yani benim yetebileceğim maksimum yetmiş, yüz bu civarlarda, bu tutarlarda yani. iki yüzü maalesef olmuyor. The Forest gösterdim. The Witcher üç, bunu bilmiyorum. altı dolarmış. Oynayanlar belki bilir. Black Desert arkadaşlar, kara çöl. Siyah çöl. Çevirdim bakın bu arada. beş dolardan elli sente düşmüş. Yani elli sent değil oğlum bu herhalde ya. Bir dakika, elli sent değil mi? Evet, elli sent ya. Benim iyice kafa gitti. İsteyenler yani ilgisini, ilginizi çekiyorsa, konuşmayı da unutuyorum. İlginizi çekiyorsa alabilirsiniz. Arkadaşlar Left dört Dead iki var. Bunu internet kafede oynamıştım. Güzel bir korku oyunu. Fakat kurması biraz zorlayıcı. Yani ayarlarını falan yapmak harbi bu arada. Ee, başka önerebileceğim Zort'u söyledik. Zort. Ondan sonra bildiğim oyun var mı? Fast Food Simulator. Bunlar acayip gereksiz ya. altı dolar kırk sent ne oğlum? Acayip bir gereksiz para yani. Harbili iki yüz elli mi iki yüz kırk beş civarlarında bir tutar oluyor. T L yani. iki yüz kırk beş T L. Başka burada önerebileceğim Panicore. Panicore'u Tuğkan abinin videosundan hatırlıyorum. Ve Ebony One'ın videosundan hatırlıyorum. YouTube'a yazıp Panicore yazıp, e, Ebony One veya Tuğkan abinin oynadığını yazarsanız izleyin arkadaşlar. İlginizi çekiyorsa yine almayı unutmayın. Haberiniz olsun. Bunlar yirmi Mart'a kadar arkadaşlar. Yani son bir gün kaldı. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Tuğkan abinin yine oynadığı Feign biliyorsunuz e, Gana'da oynamıştı falan filan. Mert abi oynamış, Mert abi oynamıştı. Ondan sonra Fulya abla falan. Bir de Kordi abi. E, sıfır nokta seksen dokuz sente düşmüş arkadaşlar. İsteyen alabilir. Başka da önereceğim zaten burada benim bildiğim. Ee, yok herhalde. Evet, yok. Şöyle göstereyim ben size yine de. Portal var bakın bir nokta on beş dolara, bunu da biliyorum. İsteyen alabilir. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.